Türkiye'de genel seçimlerden sonra milletimiz büyük bir teveccühle tekrar Cumhurbaşkanımıza bir beş yıl daha,
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar dün çeşitli temaslarda bulunmak için Diyarbakır'a geldi. Bakan Bayraktar, Diyarbakır'ın Çınar ilçesinde seçim irtibat bürosunu ziyaret ederek partililerle görüştü. Bayraktar burada yaptığı konuşmada yaptıkları gezilerle vatandaşların sıkıntı ve dertlerini dinlediklerini, yapılan yatırımları da yerinde incelediklerini söyledi.
özellikle burada, Çınar'da, Bismil'de, Diyarbakır'da, Türkiye'nin diğer şehirlerinde beklentimiz inşallah AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak bu anlamda bizim hizmet belediyeciliğimizi, gerçek belediyeciliği sizlerle inşallah buluşturabilmek.
Bakan Bayraktar, Diyarbakır'ın Bismil ilçesinde seçim irtibat bürosunu ziyaret ederek partililerle görüştü. Burada konuşan Bayraktar, belediyecilik ve enerji alanlarının birbirine yakın olduğunu söyledi.
Nasıl biz enerji alanında sizlerin hayatını kolaylaştırmak için gayret ediyor isek, çalışıyor isek, belediyecilik de yine sizlerin hayatını daha konforlu hale getirmek, daha rahat, daha huzurlu, daha güzel şehirlerde yaşamanızı sağlamak için yapılacak hizmetleri içeriyor.
Bakan Bayraktar, Diyarbakır'ın Bismil ilçesinde bir düğün salonunda düzenlenen Bismil'deki kanaat önderleri ve sivil toplum kuruluşu temsilcileriyle iftar programında yaptığı konuşmada, Gabar'da Türkiye'nin en büyük petrol keşfini yaptık. Bugün kendi petrolümüzü orada üretiyoruz. Üretimimizi daha da arttıracağız dedi.
Gabar'da Türkiye'nin en büyük petrol keşfini yaptık. Bugün kendi petrolümüzü oradan üretiyoruz. Üretimimizi daha da artıracağız. Karadeniz'de gazımızı bulduk. Bugün Diyarbakır'da, Bismil'de, Türkiye'nin seksen bir il sekiz yüz altmış yerleşim yerinde doğalgaz kullanılıyor. Gitmemiş mahallelere, beldelere inşallah doğalgazı götüreceğiz. Sizleri, vatandaşlarımızı daha konforlu, daha çevreci, daha temiz bu yakıtla inşallah buluşturacağız. Ama bunu kendi gazımızla yapalım istiyoruz. Dışarıdan ithal ettiğimiz gazla değil. Onun için Türkiye önümüzdeki süreçte kendi gazını, petrolünü bulan, kendi kömürünü, madenlerini çıkaran, Diyarbakır aynı zamanda bir maden şehri. Bu kaynakları mutlaka ekonomimize kazandıracağız.